Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son maçlardan anlaşıldığı üzere Valencia ve Osasuna arasındaki karşılaşmalar genellikle karşılıklı gollerle son bulmuş. Her iki takımın da ligin son maçlarında skor üretme konusunda başarılı olduğunu ve savunma açısından sıkıntılar yaşadığı görülüyor. Bu durum, Valencia ile Osasuna arasındaki mücadelenin bol golle sonuçlanabileceğini işaret ediyor. Öte yandan Valencia son maçlarda kendi sahasında Osasuna'ya karşı daha baskılı oynarken, Osasuna deplasmandaki maçlarda daha iyi bir performans sergiliyor. Fakat genel itibariyle bakıldığında Valencia'nın son maçlardaki performansı Osasuna'ya kıyasla daha iyi. Tahmin M S bir oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.